Hepinize merhaba. Bugün konuğumuz Pınar Sözer Tonga. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Kendinizden bize biraz bahsedebilir misiniz?
Evet, kendimden biraz size bahsedeyim. Ben bir tarih öğretmeniyim. Uzun yıllar tarih öğretmenliği yaptım. Sonra tarih öğretmeni olarak bir hayalim vardı. Acaba tarihi eğlenceli bir şekilde ders dışında ve derste daha farklı nasıl anlatabiliriz? Daha farklı ne yapabiliriz? Onun üzerine bir eğitim organizasyon firması kurdum. Sihirli Tarih. Sihirli Tarih'te ne yapıyoruz? Sihirli Tarih'te müzelerde, antik kentlerde, okullarda, farklı konularda, farklı temalarda, farklı yaş gruplarıyla atölye çalışmaları yapıyoruz. Aynı zamanda drama eğitmeniyim. Drama tekniklerinden yararlanıyoruz. Benim bazı kendi bulduğum oyunlar ve teknikler var. Onları kullanıyoruz. Aslında tarihin farklı bir yönünü anlatmaya çalışıyoruz. İsminden de anlaşılacağı gibi sihir katıyoruz işin içine. Biraz farklılık katıyoruz. Farklı bir yerden bakıyoruz. Hiç düşünmediğimiz bir noktadan düşünmeye çalışıyoruz. Dolayısıyla düşünme becerilerimizi geliştiriyoruz.
Aslında bir nevi tarihe orijinallik katmak ve renklendirmek.
Aslında öyle. Aslında çocuklar şöyle bir şey var. Tarih öğrenmenin amacı geçmişi öğrenmek değil. Biz hep öyle düşünüyoruz. Geçmişteki olayları öğreniyoruz diye düşünüyoruz. Hayır. Tarih öğrenmenin amacı düşünme becerilerini geliştirmek. Geçmişteki olayların nedeni belli, sonucu belli, etkileri belli ya. Onları inceleyerek düşünme becerilerini ve içinde bağ kurma becerilerini geliştirme. Aslında amacımız bu. Ve bizim yaptığımız çalışmaların da temeli aslında buna dayanıyor. Bilgiyi öğretmek değil, bilgiyi nasıl kullanacağımızı, nasıl yorumlayacağımızı, nasıl işe yarayacağımızı görmek aslında bu şekilde.
Peki ilk sorumuza başlayalım o zaman.
Tamam, zor olmasın.
<laughs> Yok. Tarih öğretmeni ve tarih araştırmacısı olmak arasında sizce fark var mı? Ve siz kendinizi hangisine daha yakın hissediyorsunuz?
Ben de ikisi de var. Bence fark yok. Zaten araştıran biri mutlaka bulduğu şeyi paylaşmak isteyecektir. Çünkü benim bulduğum, bildiğim bir bilgi eğer birilerinin işine yaramıyorsa onun bende kalmasının bir anlamı yok. Araştırıcı mutlaka yayınlarla zaten paylaşır. Bir şekilde topluma öğretir. Öğretmen zaten öğretir. Ben de ikisi de var. Araştırıyorum, öğreniyorum, uygulama yapıyorum, anlatıyorum. Bu şekilde de paylaşıyorum. Bazen bunları küçük videolarla paylaşıyorum. Bazı farklı bilgileri. Bazen atölyelerde çocuklarla paylaşıyorum. Bazen yazıyorum. Ama mutlaka paylaşıyorum.
Ne güzel.
Peki Pınar Hocam, Pınar Hocam diyeyim.
Hı hı.
Türk tarihinde eğitimin yeri nedir sizce?
Çok ağır bir soru oldu.
<laughs> Evet, ilk girişte.
Konseptimiz tarihin eğlenceli sohbetleri ya. Türk eğitiminde tarihin yeri nedir? Ben şimdi buna başlarsam bitiremeyiz. Şöyle söyleyelim. Türk tarihinde eğitimin yeri şöyle. Şimdi biz tarih olarak çok uzun yıllar çok geçmişi köklü olan bir toplum ve uygarlık olduğumuz için, çok fazla da devlet kurduğumuz, çok köklü bir kültüre de sahip olduğumuz için Çocuklara bunun tamamını vermeye çalışıyoruz. Yani müfredatımızda. Hepsini verirsek sanki o çocuklar kendi kimliklerini, kendi ülkelerini daha iyi anlarlar, daha öğrenirler gibi düşünüyoruz. Ama aslında çok şey vermek değil, verdiğimiz konuyu nasıl vermek daha önemli. Dolayısıyla bizim eğitimimizde maalesef tarih eğitimi, tarih öğretimi olması gerektiği gibi yapılamıyor. Yapılamadığı için tarihin başında şöyle bir kötü imaj var mesela. Tarihi sorarsanız birine, ay tarih sıkıcıdır ben sevmem der değil mi birçok insan? Evet. İşte o sıkıcı kelimesinin tarihe yapışmasının sebebi tarihin çok yüklü bir müfredatla çok fazla şeyi vermeye çalışılmasından kaynaklanıyor. Aslında işin özünü öğretsek ve farklı yöntemlerle öğretsek zaten seven çocuk ya da seven yetişkin geri kalanını kendisi öğrenmeyi talep edeceği için kendi bir şekilde belli bir yaş döneminde okuyacak ve öğrenecektir.
Teşekkürler.
Teşekkürler. Peki Pınar Hocam, tarih öğretmeni olmanızı etkileyen faktörler neler?
Tarih öğretmeni olmamı etkileyen faktör benim lisedeki tarih öğretmenimdi. Çok keyifli ders anlatırdı. Ben onu dinlemeye doyamazdım. Sabaha kadar konuşsa dinlerdim. O beni çok etkiledi. Ve benim üniversitedeki bütün tercihlerim tarihti. Ben tesadüfen girmedim. Gerçekten çok isteyerek girdim. Demek ki kişiler de çok önemli. Bir kişi sizin hayatınızda bir cümlesiyle, bir hareketiyle ya da yaptığı bir şeyle bir yol çizebilir. Çok önemli. Kişilerin de, yani tarih öğretmeni olan kişilerin de gerçekten mesleği severek, isteyerek yapan kişiler olması da önemli değil mi? Buradan o ortaya çıkmış oluyor. Hı hı.
Sizce bir kadın olarak tarihçi olmanın zorlukları var mı? Varsa neler?
Yok. Yok.
Tamamdır.
Tamam.
Teşekkürler.
Hı hı.
O zaman tarihle yaratıcı dramayı birleştirme fikri aklınıza nasıl geldi?
Şöyle geldi. Zaten ben derste sürekli olarak yıllarca 13 sene tarih öğretmenliği yaptım okullarda. Hep şunu düşündüm. Daha farklı ne yapılabilir? Daha farklı nasıl anlatılabilir? Şimdi bilimsel çalışmalar var çocuklar. Bu tarih eğitimi için değil, bütün bilgilerin öğrenimi için geçerli bir formül var. Ben şimdi size onu söyleyeceğim. Bir bilginin kalıcı olarak zihnimizde yerleşebilmesi için, bizde kalıcı olabilmesi için bir formül var. Formül şu. Anı formatı artı olağanüstülük artı düşünme artı gruplama. Bu ne demek? Şimdi mesela ben size bir tarihi bilgi versem, 2-3 satır ya da bir paragraf. Sonra desem ki bana bunu tekrarlar mısın? Aynısını tekrarlayamazsın. Hatırlamazsın çünkü bazı yerlerini. Ama ben size bir masal anlatsam, o masal 2 ya da 3 sayfalık bir metini kaplasa, hemen arkasından bana masalı aynen anlatabilirsin. Doğru mu?
Evet.
Çünkü masal nedir? Masal bir hikayedir.
Eğlenceli.
Eğlence vardır içinde ve masalda olağanüstülük vardır, değil mi? İşte sen dersin içine ister tarih anlat ister matematik fark etmiyor. Bir olağanüstülük kattığın zaman, orada normalde olmayacak bir şey yaptığın zaman beyin direkt olarak onu zaten kaydetmeye meyilli. Bir de anı formatı var. Şimdi mesela ben size düz bir bilgi anlatıyorum. Yine yapılan araştırmalar diyor ki anlatılan bilginin %10'u akılda kalır. Yani öğretmen bütün gün anlatsa sende en fazla %10'u kalacak.
Ama sen o dersi bir anıya dönüştürürsen, mesela orada bir hikaye oluştursak, orada bir drama yapsak, bir canlandırma yapsak ya da farklı bir şey yapsak, o senin için bir anı olacak. Diyeceksin ki ya biz derste böyle yapmıştık, bu konuda böyle yapmıştık. Ne oldu? O konuyu o anıyla bağladın zihninde ve o senin için kalıcı oldu. Ne demiştik? Anı formatı, olağanüstülük, düşünme dedik değil mi? Formülün geri kalanı. Mutlaka diyor ki yine bilim uzmanları, bunu ben söylemiyorum. Tarihi öğrenebilmesi için çocuğun mutlaka o konunun üzerinde düşünmesi gerekir diyor. Öğretmenin bir şey anlatması yeterli değil. Sen o konuyla ilgili bir düşünce üretmek zorundasın. Düşünceyi de ürettin. Sonra gruplayacaksın. Yani o konuyu, o düşünceyi daha önce öğrendiğin bir şeyle bağlayacaksın. Ve böylece %100 işte size kalıcı öğrenme. Bunu düşündüğün zaman işte içine olağanüstülük katacaksın, anı katacaksın, belki müzik katacaksın, belki bir sanatsal faaliyet katacaksın. Bunların hepsini, evet, hepsini koyduğun zaman orada öğrenciler için o derste ya da o atölyede bir anı oluşturuyorsun aslında ve anılar hiçbir zaman unutulmuyor.
Yaşanmışlık aslında.
Bakın 70-80 yaşında büyüklerinize sorun, konuşun. 10 yaşında, 11 yaşındaki bir anısını çok net hatırlayabilir değil mi? Çünkü beynimiz anı formatını hatırlamaya daha yatkın. Biz tarihi bilgileri ya da tarihi konuları olağanüstülük katarak, eğlence katarak ve anı katarak oluşturduğumuzda o işte bizim için kalıcı olmuş oluyor. Bir de formülde unuttum söylemeye, ekleyeyim hemen. Artı bir de pozitif yaklaşım var. Yani şu: ben tarihi sevmiyorum dediğin an öğrenemezsin. Dolayısıyla sevmiyorum diye bir şey yok.
Doğru.
Yaklaşımın pozitif olacak. Ben daha önce bu dersi çok hoşlanmıyordum ya da çok fazla ilgimi çekmiyordu ama belki bundan sonra daha farklı olabilir diye baktığın an öğrenme başlıyor.
Yani kapıyı kapatmamak lazım.
Evet, beyninde kodlamalarına dikkat etmek gerekiyor. Pozitif yaklaşım olması gerekiyor. Pozitif düşünce.
Sizce yaratıcı dramayı diğer derslerle daha anlatmak mümkün mü? Böyle çocukların beynine işlemek mümkün mü?
Kesinlikle. Yaratıcı drama sadece isminde bakın yaratıcı kelimesi var. Sadece drama değil, sadece tiyatro değil, sadece bir şeyi canlandırmak değil. İşe bir yaratıcılık katmak aslında. Hemen mesela bir yaratıcılık katalım, tamam mı? Şimdi mesela siz 8. sınıfsınız değil mi?
Hı hı.
Daha önceki yıllarda ilk çağ toplumlarıyla ilgili dersler gördünüz.
Evet.
Doğru mu?
Evet.
Tamam. Şimdi mesela o derslerden bir tanesinde olduğumuzu düşünelim. Şunu eline alır mısın? Bu nedir sence?
Bir demlik gibi bir şey ya da gaz lambası.
Demlik gibi. Şu anda mesela drama yapmıyoruz ama yaratıcılığımızı kullanıyoruz. Ne yaptık? Biraz önce söylemiştik ya, düşünce üreteceğiz dedik. Şimdi bununla ilgili düşünce üretiyoruz. Düşünüyoruz yani üzerinde. Sence nedir bakar mısın? Al eline lütfen. Orijinal değil bu arada.
Bence
Dikkatli tutmana gerek yok. Replika. Hı.
tamam, bir şeyi temsil eden bir simge olabilir.
Bir işlevi olmalı değil mi? Delikleri var bakın.
Evet.
Sence ne işlevi olabilir?
Yani Flüt düdük gibi de olabilir.
Müzik aleti mi? Olabilir. Peki bu bir zeytinyağı kandili ve insanlar bununla antik dönemde aydınlanıyorlarmış. Şimdi böyle bir bilgi veriyorum. Şimdi devam edelim. Buyurun. Herkesin alabileceği şekilde bir ekonomik duruma hitap ediyor mu acaba? Yoksa sadece zenginler mi alabilirdi sence o dönemde bunu?
Bence zenginler alabilirdi çünkü çok özenilmiş bir şey yani.
Öyle mi?
Çok seri üretim olsa hani özenilemez gibi düşündüm ben.
Hı hı. Peki bir bakar mısın neyden yapılmış?
Bence kilden yapılmış. Evet, toprak, kil.
Topraktan yapılmış değil mi? Peki toprağın böyle sertleşmesi için ne lazım?
E, evet,
Ateş.
Ateş lazım.
ateş lazım.
Demek ki bunu yapanlar ateşi kullanmayı biliyorlarmış. Doğru mu?
Hı hı.
Buradan bir şey çıkardık.
Evet.
Topraktan yapmışlar. Topraktan ve ateşten yapılmış bu kadar küçük bir şey, toprağın ve ateşin bol olduğunu düşünürseniz sizce pahalı olabilir mi?
Hayır.
Hayır.
O zaman herkesin kolaylıkla erişebileceği, ulaşabileceği bir şey olabilir mi?
Evet.
Evet.
Evet. Olabilir. Peki ona da cevap bulmuş olduk değil mi? Evet. Peki devam edelim. Çok küçük. Acaba nerenin aydınlatılmasında kullanılıyordu? Hangi binaların, nerelerin? Ne gibi binalar olabilir antik dönemde insanların yaşantısında?
Valla bilmiyorum, okul olabilir ya da hani bir sınıf olabilir ya da normal evde günlük kullanımı içinde olabilir.
Hı hı. Hı hı. Sence hangisine daha uygun boyut olarak baktığında? Sence bir okulu aydınlatabilir mi?
Bence bir okulu
Okul aydınlatamaz ama
Hı hı.
aydınlatamaz fakat evet sınıf
sınıfı belki aydınlatabilir.
Daha küçük bir ortamı, değil mi?
falan olabilir o dönemlerde. Evet, daha küçük bir ortam.
Evet. Şimdi bakın ne yapıyoruz? Aslında biz antik dönemde bir şehirde hangi binalar olabilir? Okul olabilir, belki bir meclis binası olabilir, belki bir hamam olabilir, değil mi? Bir iş kolu, zanaatkarlık, kandil yapan bir meslek varmış. Ateşi biliyorlarmış, değil mi? Ekonomik olarak basit bir şey olduğuna kanaat getirdik. Çünkü toprak bol bulunan bir şey. Üzerinde bir düşünce ürettik. Dolayısıyla biz burada bir şey yarattık ve ne yapmış olduk? Aklımızın bir kenarında bugün bu gördüğümüz kaldı. Yine bilim uzmanları diyorlar ki mesela Piaget diyor ki çocuklar ve gençler dokunarak öğrenir. Yani eğer derste konuda dokunabildiğin, eline aldığın konuyla ilgili bir şey varsa o senin aklında daha kalıcı olur. Aynı zamanda koku da böyledir. Mesela koku ve tat hafızadakileri geri getirmede, bilgiyi hatırlamada önemlidir. Ders sırasında eğer konuyla ilgili bir şey yiyorsan, öğretmenler izin vermez ama aslında bilseler ki faydasını verirlerdi. Bir şey yiyorsan, bir koku duyuyorsan, bir şeye dokunuyorsan ve bir fiziksel faaliyette bulunuyorsan o konuyla ilgili, o konuyu senin bir daha unutmana imkan yok. Bu bilimsel olarak bu şekilde. İşte yaratıcılık dediğimiz belki çok basit, çok küçük bir şey ama farklı bir şey yapmak, farklı bir yoldan düşünce üretmek. Önemli olan bunlar. Hı hı.
Peki sizce bu şekilde tarih eğitimi, yani yaratıcı dramayla yapılan tarih eğitimi merkezi sınav hazırlık süreçlerine uygun mu? Yani 8. sınıf, işte 11. 12. sınıf sınav hazırlık süreçlerine, liselere giriş sınavı, YKS hazırlık süreçlerine uygun mu?
Şöyle cevap vereyim. Aslında tabii ki baktığımız zaman uygun değil. Çünkü bir test gerçeği, bir sınav gerçeği var, değil mi? Bunlar bir konuyu öğrenmek için çok zaman harcayacağımız uygulamalar. Baktığımız zaman öyle görünüyor. Ama şöyle bir şey anlatayım. Mesela ben Çanakkale ile ilgili bir çalışma yapıyorum. Çanakkale haritasını kocaman yere yayıyorum. Üzerine cevizler koyuyoruz. O cevizleri kale yapıyoruz, top yapıyoruz, anlatıyoruz. İşte İtilaf Devletleri kuvvetleri nereden geldi, işte bizim askerlerimiz nereden çıktı falan. Baktığınız zaman bizim bu ayrıntıyı bilmemize gerek var mı aslında? Yok. Çünkü sınavda bize ne sorulacak? Çanakkale Savaşı'nın sebepleri, sonuçları, dünya tarihi açısından önemli değil mi? Bunlar sorulacak. Bunları bu şekilde öğrenebilir miyiz? Evet, öğrenebiliriz.
Evet.
Nasıl öğrenebiliriz biliyor musunuz? Orada işin içine girdiğiniz zaman zaten haritada çok farklı sorularla, farklı yönlendirmelerle bir şeyleri düşündüğünüz zaman zaten savaşın önemini kendiniz çıkartıyorsunuz. Yani oturup da madde 1 şu oldu, bu oldu, bu oldu demek yerine zaten biz o savaşı kaybetseydik ne olacağını, kazandığımızda da ne olduğunu harita üzerinden başka ülkeleri de nasıl etkilediğini zaten görüyorsun. Dolayısıyla otomatikman olayı algılıyorsun. Üzerine bir kere okuduğun zaman da sonuçlarını aklında kalıyor. Yani Çanakkale Savaşı'nın sonuçları diye 15 defa 10 maddeyi okuyup aklımda tutmama gerek yok. İşin özünü algılayabildiğim zaman. Ama tabii bu lise sonunda olmaz. İlkokuldan, ilköğretimden itibaren böyle bir mantıkla eğitim alınır. Lise sonunda da maalesef test çözülür. Yapacak bir şey yok. Bu da konunun gerçeği. Evet.
Sizce okullardaki tarih konuları yaş gruplarına uygun mu? Yoksa fazla mı kalıyor sizce?
Uygun değil. En başta söyledim, çok ağır, çok fazla. Bu kadar çok bilgiyi yüklemeye gerek yok.
Evet.
Çünkü zaten o bilgiyi çocuk alamıyor. Boşuna yükleme yapıyoruz. Daha az, daha öz ama işin mantığını verebilsek çok daha faydalı olacak. Ve çocuk sevdiği zaman zaten kendisi daha fazlasını öğrenmeyi talep edecek.
Ben burada metinde yok ama çok küçük bir şey daha sorabilir miyim?
Hı hı, tabii ki.
Süre uygun mu? Mesela biz 8. sınıfız. Yani normal 8.
Hı hı.
sınıf müfredatında haftada 3 saat ya da 4 saat.
Hı hı.
Yani bu sene olduğu için 4 saat inkılap tarihi var.
Hı hı. Hı hı.
Bu sizce yeterli mi?
Kesinlikle yeterli. Neyi nasıl vereceğimizi bildikten sonra süre yeterli. Süreyi önemli olan verimli ve iyi kullanmak.
Peki verimli kullanmaktan bahsetmişken dersi
Teşekkürler.
Hı hı.
sınıf dışında bir ortamda yapmak dersi eğlenceli hale getirir mi?
Dersi sınıf dışında bir ortamda yaptığımız zaman başta ne söylemiştik? Olağanüstülük, değil mi? Olağanüstülük katmış olacağız. Normalde bir çimde otururken bahçede tarih dersi yapılmaz diye biliyoruz, değil mi? Ama yaptığımız an zaten başka bir şey yapmasak bile o derste anlatılan sizin aklınızda kalacak. Çünkü o gün biz o ağacın altında bunu duymuştuk diyeceksin. Sadece o bile yeterli. Ki bunun içine biz tabii ki dış mekandaki bazı etkinlikleri de kattığımız zaman onu daha da çok kalıcı hale getiririz ama kesinlikle faydası var. Çok farklı yerlerde, çok farklı ortamlarda ders yapılabilir.
Teşekkürler. Sıkılmadan konuları öğrenebilmek ve yani demin de bahsettiğimiz gibi sıkılıp artık hani bu ders keşke bitse demeden akarak dersin gitmesi ve konuları da öğrenebilmek, aklımıza kazıyabilmek mümkün mü?
Hı hı. Hı hı. Mümkün. Aktif olmanız gerekiyor. Yine mesela uzmanlardan bir tanesi Bruner der ki öğrenci tarihi öğrenmek için mutlaka aktif olmalı. Yani senin oturup dinlediğin bir tarih dersini öğrenmene imkan yok. Çünkü en başta söylemiştik, dinleyerek sadece %10'unu aklında tutabiliyorsun. Ama katılarak ve yaparak %40'ını aklında tutabiliyorsun. Bak 4 kat fark var arada. Mutlaka katılmalısın. Mesela öğretmen bir şey anlatırken öğretmen derste tabii ki bir test ve sınav var önümüzde. 8'ler için de var, 11'ler için de var. Böyle bir durum varken çok fazla belki etkinlik, atraksiyon yapamayabilir. Ama sen katılabilirsin, sorabilirsin. Yani mesela şöyle bir şey. Çok basit bir şey değil mi? 15 Mayıs 1919 İzmir'in işgal edildiği tarih. İzmir işgal edildiğinde o gün hava yağmurluymuş. Yani düşünebiliyor musunuz? Deli gibi bir sağanak yağmur var. Ve o gün 2000'e yakın insan öldürülüyor. Eğer yağmur olmasaydı ne olacaktı? Düşünün. Sizce ne olurdu o gün yağmurlu olmasaydı, hava o kadar daha çok insan
Daha çok insan öldürülürdü.
Evet.
ölecekti. Çok basit bir şey değil mi? Sadece havadaki bir yağmur bile tarihsel bir olayı değiştirebiliyor. Çok farklı şeyler sorabilirsiniz. Aklınıza gelen böyle değişik, ilginç, çılgın fikirleri sorabilirsiniz öğretmen anlatırken. Öğretmenin bilip bilmemesi de önemli değil. Önemli olan burada hep birlikte düşünmek, düşünme becerisini ortaya çıkarmak. Siz bir şey sorduğunuzda fiziksel olarak o olaya katılmış oluyorsunuz. Dolayısıyla orada anlatılanı beyniniz diyor ki bu önemli bir şey. Buna katıldı, buna bir şey söyledi, bu konuyla ilgili bir şey düşündü. Onu önemli olarak kaydediyor ve onu buraya kopyalıyor. Mutlaka katılın, mutlaka soru sorun. Enteresan, değişik, ilginç şeyler aklınıza gelirse özellikle de bunları sorun. Cevap alıp almamak çok da önemli değil. Sadece üzerinde fikir yürütmek ve düşünmek. Burada önemli olan öğrenmedeki done burada budur. Bu şekilde.
Sizce, teşekkürler.
Teşekkürler.
Hı hı.
Sizce öğretmen derste konuları anlatırken ne gibi şeylere başvurabilir bir sınıfta? Yani ne gibi şeyler yapabilir?
Yapılabilecek çok şey var ama dediğim gibi bir sınav zorunluluğu ve bir test yapma sıkıntısı olduğu için öğretmenlerin de çok fazla yaratıcılıklarını kullanma imkanları yok açıkçası. Ama öğretmenin kullanmasına gerek yok. Dediğim gibi siz kullanabilirsiniz. Mesela şöyle düşünelim. Diyelim ki genelgeler, kongreler konusu inkılap tarihinden. Sivas Kongresi'ni düşünelim. Atatürk orada bir topluluğa bir şey anlatmaya çalışıyor değil mi? Bir kişi Atatürk olsun, bir kişi de Türkiye'nin herhangi bir ilinden gelen bir ili temsil eden delege olsun. İkisini konuşturun mesela. İkisi konuşsa ne konuşurlardı?
Kendi aranızda mesela böyle bir şey yapabilirsiniz. İki kişi, iki arkadaş. Tiyatro metni yazmak gibi. Bir biri konuşacak, bir biri konuşacak. Bir biri bir şey söyleyecek, bir biri bir şey söyleyecek. Mesela orada Atatürk'ün bir şey söyleyebilmesi için ya da karşı tarafın cevap verebilmesi için senin konuya hakim olman lazım ki konuşacaksın. Nasıl konuşacaksın? O zaman okuyacaksın. Bu kongrede ne yapılmış, ne diyebilir? Karşı taraf ne diyebilir? Oraya o insanlar ne zorluklarla geldiler? Belki bunları söyleyebilir. Belki adam geldi, zorlana geldi. Ülke işgal altında ya. Ama geri dönmeye korkuyor. Nasıl dönecek? Atatürk'ün yap dediklerini gidip nasıl yapacak? Şimdi sadece sebepleri şu, şu kararlar alındı, sonuçları bu dediğin an o sende kalıcı olmuyor. Ama üzerinde fikir yürüteceksin. Hocana soracaksın, birlikte arkadaşına soracaksın. Hadi bunu böyle yapalım, yazalım diyeceksin. Farklı bir bakış açısı getirdiğin zaman onu öğreniyorsun. Mesela şöyle düşünün. İşgal altında bir ülkede kongreler, genelgeler yapılarak ülkenin kurtuluşu için çareler aranıyor. Doğru mu?
Hı hı.
Peki ya Atatürk yolda giderken Sivas Kongresi'ne İtilaf Devletleri onu yakalasalardı ve o kongre hiç toplanamasaydı? Toplanamasaydı o gün ne olurdu? Herkes gelecek, orada toplanma tarihi belli değil mi? Türkiye'nin çeşitli illerinden gelecekler kongreye. Atatürk yok, yakalandı. Ne olurdu? Toplantı olur muydu?
Hayır ve yani tarihi küçük bir olay yine değiştirebilirdi.
Değiştirebilirdi. Peki bir yıl sonra ne olurdu? O gün o toplantı yapılamadı. Sivas toplantısı yok, kongre yapılamadı. Bir yıl geçti üzerinden. Bir yıl sonra ülke ne durumda olurdu? Bir düşün bakalım.
İşgaller hem hızlanmış hem de hani gücünü arttırmış olarak devam ederdi.
Hı hı. Olurdu. İşgaller devam ediyor olurdu diyorsun.
Hı hı.
Ve yani bağımsızlık önderleri belki yine çıkardı ama Atatürk kadar başarılı olmayabilirdi.
Hı hı. Belki biri çıkabilirdi değil mi? O da bir ihtimal.
O kadar hani sözü dinlenmeyebilirdi.
Olabilir.
Arkasından gidilmeyebilirdi. Kitleleri peşinden sürükleyemeyebilirdi.
Evet. Evet. Peki 5 yıl sonra ne olurdu? Sivas Kongresi yapılmadı.
O zaman o sömürgeci devletler gelip kendi devletlerini oraya kurardı.
Kurmuş olurlardı, değil mi?
Oraya yerleşmiş olurlardı.
Yani böyle bir devlet, böyle bir ülke olmamış olacak. Şimdi üzerinde böyle konuştuğumuzda, düşündüğümüzde, farklı bir yerden bakmaya başladığımızda zaten onun maddelerini siz üzerine okuduğunuz zaman onlar sizde kalıcı olacaktır. Anlatabildim mi? Farklı bakmak. Öğretmeniniz anlatsın ya da anlatmasın. Siz farklı bakın, bakmaya çalışın, düşünün. Mesela evde bir işle uğraşırken, bir şey yaparken, sınava çalışmadan önce alın notlarınızı, telefonda ses kaydı yapın ya da başka bir cihazla kayıt yapabilirsiniz. Kendi sesinizle okuyun notlarınızı ve kaydedin. Sonra başka bir şey yapıyorsunuz. Diyelim saçınızı tarıyorsunuz, bir şey boyuyorsunuz, bir şey tamir ediyorsunuz. Açın onu, dinleyin. Arka plandan o notları sürekli dinleyin kendi sesinizden. Yani bu da telkin yöntemiyle bilgilerin akılda kalmasını sağlayacak. Sizin oturup onu okumanıza çok da gerek yok. Derste iyi dinleyin, katılın ve arka plandan sürekli olarak dinleyin.
Hı hı.
Yabancı dil öğreniminde de kullanılır mesela bu yöntem, değil mi?
Hı hı.
Mesela yabancı dilde film izlediğinizde bir süre sonra ona maruz kaldığınızda anlamaya başlarsınız. Bir süre sonra o ses kaydı kendi sesiniz olacak ama.
Kendi sesiniz zihninizde o bilgileri yerleştirmiş olacak.
Hem korkuyu ve stresi de azaltıyor sınavlara karşı, ezberlemeye karşı.
Evet, hem de eğleneceksin. Şimdi sen mesela o çekimi yaparken eğlenceli bir şekilde okuyacaksın onları. Onu dinlerken de ha bak bu böyleydi, şöyleydi deyip keyifli bir zaman geçireceksin. Böylece derse olan bakış açın da belki değişmiş olacak. Yani sen bir şeyler katmalısın. Öğretmen katmıyorsa sen bir şeyler yapmalısın. Sen eğlenmelisin. Anlatan eğlenirse, dinleyen eğlenirse ortaya keyifli bir şey çıkar ve o bilgi kalıcı olur.
Aslında cevaplamış gibi oldunuz ama ben yine de sorayım.
Hı hı.
Dersi derste öğrenmek için biz dinlemek dışında ne yapabiliriz?
Katılacağız. Mutlaka katılacağız.
Evet.
Soru sorarak, fikir söyleyerek mutlaka katılacağız. Katılmadan dinlemenin bize hiçbir faydası yok.
Şimdi benim soracağım sorunun da yine cevabı gelmiş gibi oldu ama ben yine de sorayım.
Hı hı.
Ezberlemeden ders konularını ya da soruları, konu başlıklarını akılda tutmak mümkün mü?
Mümkün. Ezberlemeden akılda tutmak mümkün. O konu üzerinde mutlaka düşünmek, bir fikir yürütmek gerekiyor akılda tutmak için. Ve biraz önce söylediğim bu kayıt altına alıp da dinleme yöntemi de aslında sizin defalarca okuyup ezberlemeniz yerine o sistem onu arka planda kendi kendine yapmış oluyor. Böylece ezberleme sıkıntısından da kurtulmuş oluyorsunuz.
Peki teşekkürler. Sizce normal tarih derslerindeki öğrenme performansı, siz yaratıcı dramayla anlatmayı tercih ediyorsunuz.
Hı hı.
Sizce daha hızlı bir şekilde mi öğrenim oluyor?
Kesinlikle.
Evet.
Kalıcı oluyor. Hı hı.
Teşekkürler.
Bu dersi sevmeyen birine tarih dersi nasıl sevdirilebilir? İşte tarihi filmler ya da bu tarz tarihi oyunlar işe yarar mı?
Valla tarihi oyunlar çok işe yaramıyor. Çok fazla piyasaya tarihi oyun sürüldü.
Hı hı.
Ama bu tarihi oyunlar kitaplardaki işte bazı bilgilerin eşleştirilmesinden öteye geçemiyor. Dolayısıyla o kadar iyi performanslı oyunlar var ki onlar varken bunlar tercih edilmiyor zaten. Dolayısıyla oyunlar yoluyla anlamak, öğrenmek ya da ilgi çekmek çok mümkün değil.
Peki son zamanlarda Türkiye'de daha fazla tarih kitabı çıkmaya başladı. Bu gelişmenin Türkiye'deki tarih eğitiminde ne gibi farklar yaratacağını düşünüyorsunuz?
Hı hı. Şimdi benim arkadaşlarım 35-40 yaşları civarında. Mesela bazen arayıp diyorlar ki işte Pınar biz tarihle ilgili bir şeyler okumak istiyoruz. Sen bilirsin ne okuyalım. Hayırdır diyorum, nereden çıktı? Biri mühendis mesela, biri çok alakasız reklam işiyle uğraşıyor falan. Ya merak ediyorum, fark ettim de ben böyle bir şey çıktı mesela haberlerde, hiç bilmiyorum. Kendimi kötü hissettim, merak ediyorum acaba bu nasıl bir şey? Nereden okuyabilirim, nereden öğrenebilirim diye arayıp mesela bunu soran insanlar var. Yani aslında biz bu sınava hazırlanırken bu dersin ya da bu konunun kıymetini anlayamıyoruz. Bu zorunluluk ya. Ama bir süre sonra aslında ne kadar keyifli olduğunu, bize çok farklı bakış açıları yarattığını belli bir yetişkinlik döneminde fark ettiğimiz zaman tarihi romanları okumaya, tarihle ilgili şeyler izlemeye daha çok merak duyuyoruz. Bu bir süre sonra gelişen bir durum. O nedenle böyle. Yaşla ilgili biraz.
Evet, teşekkürler.
Teşekkürler.
Tarihi YouTube videolarıyla anlatılmasının, yani tarihteki olayların YouTube videolarıyla anlatılmasının, biyografilerin ve tarihin bu videolarda tartışılmasının, tarihin Türkiye'deki öğrenimi ve algılanmasını nasıl etkileyeceğini düşünüyorsunuz?
Eğer içerik doğruysa, doğru bir içerik anlatılıyorsa kesinlikle çok doğru etkiler.
Olumlu mu? Olumsuz mu?
Çok güzel etkiler. Çünkü sonuçta bir dijital çağdayız. İnsanlar izleyerek, dinleyerek öğrenmeyi seviyorlar ve insanlar orada çok vakit geçiriyorlar. Eğer içerik doğruysa, bu çok önemli. Çünkü internetteki her ulaştığımız içerik doğru değil biliyorsunuz. Yazılı olsa da, dijital olarak olsa da. O zaman mutlaka ilgiyi arttıracaktır, merakı arttıracaktır ve bilgiyi de kalıcı bir şekilde öğrenmeyi sağlayacaktır. Faydalı olacaktır mutlaka.
Teşekkürler. Benim bir de şu anda yine metinde olmaya aklıma bir soru geldi.
Teşekkürler. Hı hı.
Mesela biliyorsunuz bazı dersleri işte Türkçe, matematik, inkılap, fen, normal müfredatta olan dersleri eğlenceli bir şekilde anlatan siteler var YouTube'da.
Hı hı. Hı hı.
Onlar gibi tarihi de ve tarihi konu başlıklarını, biyografileri de aynı şekilde anlatırlarsa bu etkili olur mu?
Var. Hı hı.
Yani anlatılanlar var ama hani bu etkili midir sizce?
Tabii ki. Var. Kesinlikle böyle siteler var ve onlar da gayet etkili. Ben bazen bakıyorum, izliyorum, dinliyorum neler yapılmış diye. Çok keyifli anlatımlar da var. Hı hı.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Çok keyifli bir sohbet oldu.
Eğlenceli, keyifli, sizin bol katılımlı tarih dersleriniz olsun bundan sonra.
İyi ki geldiniz. Teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.